Yazdan kalma bir günden herkese merhaba dostlar. Bugün yine hedefimizdeki mantar sığır dili. Bakalım. Biraz geç kaldık bugün gerçi ama inşallah bir şeyler bulacağız. Buldukça size döneceğim tekrar. Görüşürüz. Dolaşmaya devam ediyorum. Oo, çok güzeller. Öyle sıralanmışlar. 1, 2, arkada 3. Burada bir tane daha 4. Bir küçük örnek şu arada var. 5, 6, 7. Burada yine bir tane 8, bir tane altta 9. Bakıyorum, bakıyorum. Sanırım başka kalmadı. <clears throat> Şuradan hemen şöyle almaya başlayalım. Aynı noktada 3 tane mantarımız. Güzelliklere bakın. Muhteşemler ya. Böyle mantar toplamayı çok seviyorum. Bir yere oturuyorsunuz ve toplamaya başlıyorsunuz. Bu da aynı Çamlıca mantarındaki gibi sistem. Yaprak altlarında, yani şu an yapraklar çok döküldüğü için, yoğun olduğu için orman zemini, yaprakları biraz açarak bulmak gerekiyor. Bakıyorum başka görmüş müydüm? Atladığım var mı? Şurada da bir tane.
Evet. Şimdilik bu kadar. Bakalım, öyle bir yere saklamışlar ki kendilerini. Şurada arada görüyor musunuz? Tam ağacın arkasında. Böyle aşağıda düşmeyelim suyun içine de, burası da böyle baraj. Karşıda balık tutmak için çadır kurmuş olan arkadaşlar var. Olta atmışlar. Biz de burada mantarın peşindeyiz. Bakalım. Şöyle bir girelim şuraya da. Oo, çok güzeller. Hemen aynı yerde. Hop, bu iki tane üst üste çıkmış. Bir tane de şurada ağacın dibinde çıkmış. Başka şöyle bir göz gezdiriyorum. Şu anda başka yok herhalde. Bunları bir alalım bakalım. Şöyle. İki. Vay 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 vay. Bunlar ne ya? Çok güzeller. Üsttekini de alayım da. Evet. Müthiş. Harika. Hava devam. Bir ağacın kökünde denk geldim. Devasa sığır dili. Tek tek bir alalım. Bir tane de burada varmış. Şu bir. Şunu aldık. İki. Bu harbiden baba mantarmış. Uf, çok güzel. Hakikaten çok güzel. Üste doğru gidiyor. Ama çok kırılgan bir mantar. Hemen yani biraz nazik toplamak gerekiyor. Şu üstte arada da var. Bunun arkasında da var.
Biraz şöyle sağına soluna bakayım. Belki daha vardır. Oho, oho. Bu ne ya? Vay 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 vay. 1, 2, 3. Biraz yukarı doğru çıkıyorum. Görüyor musunuz güzellikleri? 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ey maşallah be. Çok şükür ya Rabbim. Bunları ben bir alayım. Tekrar görüşürüz. Yarım metre yerden çıkan bu kadar mantar. Böyle oldu mu hem yorulmuyorsun hem de zevkle topluyorsun. Sanki bahçeden meyve toplamak gibi. Bunlar da diğer bulduklarım. Hepsi çok tazeler. Hepsi yeni çıkmışlar. Harika. Avımızı sonlandırdık. Yazdan kalma bir gün demiştik ama hava kapattı, bayağı rüzgar da çıktı. Neyse artık yapacak bir şey yok. Zaten alacağımızı aldık. Bugünkü kısmetimiz sığır dili mantarları. İnşallah herkese nasip olsun. Sepetiniz boş kalmasın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone ve destek olmayı da unutmayın.